Haydi haftaya başladık.
Hadi yaklaş buraya, kapan beraber.
Yani güzel bir görüntü, güzel bir ambiyans var. Şunu söyleyeyim. Özellikle böyle şehir takımlarında iç huzur, camia birlikteliği, kenetlenme. Evet, bunlar futbol dışı etmenler olarak görünse de futbola direkt etkileri olan durumlar. Onun için evet biz şehrin bize olan bu güvenini hissediyoruz. Ona göre çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu bize evet bir rahatlıktan öte sorumluluk veriyor. Çünkü bize güvenen insanlara bir şekilde en azından sonuçları bilmiyoruz ama en azından iyi mücadele ederek, cesur bir oyun sergileyerek bunun karşılığını vermemiz gerekir. Umarım her şey bu şekilde güzel devam eder. Sonuçlar da bu birlikteliği destekler ve çok daha insanı etrafımızda, fazla insanı etrafımızda birleştirir. Bizim ilk önce oynadığımız maçın analizini yapmamız gerekiyor. Yapıyoruz, yaptık, oyuncularımıza anlatacağız. Bugün bir giriş antrenman, yarın itibariyle Fenerbahçe maçının taktiksel olarak da hazırlıklarına başlayacağız. Evet, gerçekten hem Avrupa'da Fenerbahçe ülkemizi çok iyi temsil ediyor hem de ligde de gerçekten çok iyi başladılar. Ya her Fenerbahçe maçı zaten kendi içinde zordur. Deplasmanda oynarsanız bir tık daha zorluğu artar. Fenerbahçe'de gerçekten ivmeyi yakalamış bir görüntüde. Ama burada bize düşen, sürekli Fenerbahçe'yi düşünürsek yani bu işin içinden, bu maçın içinden çıkamayabiliriz. Onun için daha iyi, biz daha iyi neler yapabiliriz, daha iyi nasıl mücadele edebiliriz ki? Çünkü orada mücadele etmeden iyi bir sonuçla dönme şansımız çok az. Bir kere çok iyi mücadele edeceğiz ve oyun hep defans değil, top bize geçtiği zaman hangi saha olursa olsun kişilikli, karakterli bir oyun oynamaya çalışacağız. İnşallah güzel bir müsabaka olur. Ve umuyorum oradan güzel bir sonuçla döneriz.
Bir koşuyla başlayacağız. Gel böyle.
21, 22.